Hatay'ın Yayladağ ilçesinde yirmi üçüncüsü düzenlenen Geleneksel Kültür Sanat ve Aba Güreşi Festivali'nin ilk gününde düzenlenen lokum yeme yarışmasında bir kilo yüz gram lokum yiyen yarışmacı Mustafa Zekeriya birinci olarak ödülü kazandı. Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Yayladağı Belediyesi'nin işbirliğinde Yayladağı Kültür Sanat ve Aba Güreşi Festivali'nin ilk günü kortej yürüyüşüyle başladı. Yürüyüşün ardından Belediye Başkanı Mehmet Yalçın ve Kaymakam Halil Yazıcı'nın Atatürk anıtına çelenk sunumuyla devam etti. Festivalin ilk yarışması tütün dizme olurken ikinci yarışmasında ilçenin damaklarda tat bırakan lokumunu yemek için vatandaşlar yarıştı.
Kortej yürüyüşüyle başlayan festivalin ilk günü çelenk sunumuyla, tütün dizme yarışmasıyla ve Yayladağ lokumu yemeyle devam etti. Yayladağ'ın meşhur lokumu olan Yayladağ lokumunu yeme yarışması düzenlendi. Rakipler kıyasıya mücadele etti. bir kilo yüz seksen gram geleneksel Yayladağ lokumunu yiyen yarışmacı birinciliği elde etti.
Lokum yeme yarışmasında komutla birlikte başlanacak. Süremiz üç dakikadır.
Başlayın.
Yarışmanın bitmesine on saniye kala sondan geriye doğru sayacağım.
Devam edebilirsin, devam edebilirsin.
Yarışmacının bilgilerini son bir dakika.
İkinciye döndü.
On, dokuz,
Bırak, bırak, bırak.
Şimdi bir kiloluk kutuyu bitiren bir kişi var. İkinciye başlayan da bir kişi var. Tamam. Herkesin önünde standart bir kiloluk kutularda lokumlar vardı. Yarışmacılarımız arasından sadece iki kardeşimiz bir kutuyu bitirdi. Ve iki kişiden de sadece ikinci kutudan da tartısını yaptığımızda sekiz yüz yetmiş gram, toplamda bir kilo yüz otuz gram buradaki kardeşimiz lokum yemiş oldu. Tebrik ediyorum. Şeyimiz burada Erdal Bey.
Ödül töreni için belediye binamız önünde kalacak. Seyircilerimizi
Üzere Cumhuriyet Başsavcımız Sayın Seren Gül Hanımefendi'yi davet ediyoruz büyük alkışlarla. Evet. Sevgili
Heyecanladı böyle. Yarışmaya kazanmayı istedi. Böyle diyor.
bir kilo şey yüz gram.
seksen gram.
yüz otuz.
Kazanacağını biliyor muydun?
Biliyorum.
Emindi.
yirmi üçüncü Geleneksel Kültür Sanat ve Aba Güreşi Festivalimizi bugün ilçe vatandaşlarımızla birlikte coşkulu bir şekilde açılışını gerçekleştirdik. Yaptığımız festivallerde özellikle Yayladağı'nı anlatan etkinlikler yapmayı tercih ediyoruz. Ki yaptığımız yarışmalara baktığımız zaman lokum yeme yarışması, lokum Yayladağı'nın biliyorsunuz ürünlerinden biri. Konserlerimiz başlıyor. İki yerelden kardeşimiz, genç kardeşimiz Halil İbrahim Aktaş ve Batuhan Ergüt konseri, arkasından da İlyas Yalçıntaş konseriyle bu gecemizi taçlandırmış olacağız. Yarın çok büyük bir organizasyona imza atacağız. Her yıl aba güreşleri Türkiye Şampiyonası yapıyorduk. Bu sene uluslararası şampiyonaya çevirdik. İlk defa bu sene dünyanın dört ülkesinden katılımla birlikte bine yakın sporcuyla yarın sabahtan itibaren Aba Güreşi Uluslararası Şampiyonası'nı başlatıyoruz. Festivalimiz hayırlara vesile olsun. Her yıl yapmayı Yüce Rabbim bizlere nasip eylesin.
Yayladağı'nın eşsiz lezzeti olan lokumu yeme yarışında bir kilo yüz gram lokum yiyen Mustafa Zekeriya birinci olarak altının sahibi oldu.
Tekraren hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Harikasın, tıpkı yıldız gibisin yaylada. Harikasın, alkışla kendini.
Biri vardı çoktan, bizi kaldı kalpte, canımın damlasında. Duruyormuş orada, sanki bir düşmancasına.